Başka bir günden yeniden merhabalar. Malum tohumların son hali. Nohut, mısır ve ay çekirdekleri. Şimdi onları toprakla buluşturacağım. Hadi gidelim. Böyle bir tane çukur açacaksın. Ben açacağım. Sen de bir tane ay çekirdeğini gel. Bunu kürekle al. Hiç dökmeden, tamam mı? Yavaşça gel. Bu çukura koyacaksın. Aferin sana. Sonra bunu böyle kapatacaksın ki büyüsün.
Tamam.
Hiç kürekle vurmadan, tamam mı? Çok hassas yapmamız lazım. Çünkü daha bunlar minik. Tamam, bu oldu. Şimdi bir tane daha yapacağız. Gel. Şurada bir yer hazırlayayım önce. Şöyle elimle hazırlayayım. Hı. Şimdi sana başka bir şey. Dur. Öyle sokma. Bir dakika. Şöyle al bakalım. Hı. Getir buraya. Hı. Aferin. Bilge Kağan'ın eğlencesi o kadar.
Evet, siparişle gelen e, şu kovanın içinde çimlendirdiğim videodan hatırlarsanız nohut, ay çekirdeği ve mısırları bu oluşturduğum küçük mini bostan alanında dün ekimini yaptım. Böyle minik minik yerleştirdim. Bilemiyorum bunların akıbeti ne olacak yani. Daha ufak çaplı bu işleri yapmışlığım var ama. Tamam oğlum, çıkarabilirim. Nohutlar bu vaziyetteyken diktik bakalım. Bu üst tarafta bamya, bezelye, e, bakla, çok az da nohut vardı. Bunları hiç tohumları direkt toprağa vererek denedim. Yaklaşık bir haftada e, bunlar bamyaydı herhalde. Bamyalardan birkaçında hareketlenmeler oldu. Bakın şöyle bir haftada ufak ufak yüzeye çıkmaya başladılar. Olabildiğince sık sulamaya çalıştım ama şu anda gözlemlediğim birkaç tanesinde hareket var. Geri kalanında daha yüzeye çıkamamışlar. Ay çekirdeklerini de bu vaziyetteyken yaklaşık boyunu şöyle elimle örnek göstermiş olayım. Bu kadar tabakta ta-, şeyde plastik kapta çimlendirdikten sonra hazırladığım alana koydum. Mısırlar hemen darbeyi almış. Buranın kargaları fazla biraz. Yani artık elimizden geleni yaptık. Yaşamalarını umuyorum. Bunları bir şey böyle kesmiş bu gece.
Buradaydı. Bilemiyorum. Evet, mısırlarda sırayla bir kesilme durumu var maalesef. Karga mı yaptı? Dün bir de bahçede danaburnu buldum. İlk defa. Yani danaburnu bunları keser mi bu şekilde bilmiyorum. Bunlar ilk deneyimlerim olduğu için şuradan kesmiş bir şey bunları. Üç tanesinde aynı durum var. Bazıları iyi durumda. Bunlar hep dün, dün dikilenler. Ben elimden geleni yaptım. Haklarınızda hayırlısı arkadaşlar. Bekleyeceğim büyümenizi, gelişmenizi. Aynı alandaki ay çekirdekleri de iyi durumda görünüyor bazıları. Sağlıklı. Bunları ben tamamen bahçede görsellik olsun o amaçla böyle sarı sarı çiçekleriyle ortalığı şenlendirsinler. Bize güzel seyirlik manzaralar oluştursunlar diye buralara diktim açıkçası. Yani inşallah dün gördüğüm danaburnu bunlara dadanıp da zarar vermez. Üzülürüm gerçekten, bayağı uğraştım. Tohumları almasından çimlendirmesi, bakımı, buraların hazırlanması falan oldukça çok çok emek yani. İnşallah zarar vermeden, buralara uğramadan <laughs> geçer giderler. Nohutlar iyi olacak gibi görünüyor. Yani ilk dikim sonrası oldukça sağlıklı görünüyorlar. Buradan tecrübelerimi paylaşacağım tabii. Bakın nohutlar genel anlamda iyi ve diri vaziyette. Evet, işte böyle gün içerisinde gidip gelip bunların gelişimini takip ediyorum bu arkadaşların. Buraya ektiğim tohumların sağlıklı gelip gelişip gelişmeyeceğini gözlemlemeye çalışıyorum. Sağlıklı gelişmeleri için elimden geldiğince, e, gözlemlerimi yapıyorum. Üzerlerindeki ayıklamaları falan yapıyorum. Benim için en büyük meditasyon gerçekten bahçeyle uğraşmak. Bunun dışında ekstra bir spora, enerjimi vereceğim başka bir alana ihtiyacım yok. Zaten günümün büyük çoğunluğu benim minik oğluşumla şu an orada arabalarını fırlatan, oynayan üç yaşındaki oğlumun serüvenleriyle geçiyor. Onun dışında bize kalan zamanlarda birlikte bahçede o oyunlarını, arabalarını, sularını, çamurlarını oynarken ben de oluşturduğum bu küçük küçük alanlarda, e, hayallerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Sebzelerimi yetiştirmeye çalışıyorum. Ben bunlardan keyif alıyorum çünkü. O şekilde. Arta kalan zamanlarımızda komşularımız var, ev sahibimiz ve ailesi var çevremizde. Onlarla çay içiyoruz, kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz. Onların buralardaki deneyimlerini paylaşıyoruz. Buradaki hayatımız böyle başladı. Güzel de gidiyor, iyi gidiyor. Bana olumlu yön-, yönde, e, pozitif enerji veriyor açıkçası. Müstakil evin <laughs> getirdiği herhalde evin içerisinde sürekli bir örümceklenme duvarlarda. E, gece evde çekirge bulma falan gibi şeyler oluyor. Onlara da alışıyoruz yani zamanla. Günden güne karşımıza çıktıkça çaresini arayarak müstakil evin getirdiği zorluklarla yüzleşiyoruz, baş etmeye çalışıyoruz. Doğanın içinde olmak biraz da bunlarla yaşamayı öğrenmeyi gerektiriyor aslında. Korkmayı değil de. Üstesinden gelmek de dememek lazım aslında. Birlikte yaşamayı öğreneceğiz bir şekilde. Börtü böcekle. Neyse ki Bilge Kağan da korkmuyor böceklerden falan. Alıyoruz, inceliyoruz, serbest bırakıyoruz ya da evden uzaklaştırıp bahçeye koyuyoruz. Bu önümdeki küçük alanda, bu aşağı kadar uzanan alanda göze hitap edecek ay çekirdeği, mısır, böyle koca koca büyüyecek şeyler tercih ettim, bitkiler. Onun dışında da ufak tefek olsun, buzluğumuza atalım, sevdiklerimizle paylaşalım diye biraz bamyası, işte bezelyesi, sempatik sebzegillerden bir şeyler ektim. İnşallah güzel olur da ben de herkesle paylaşırım. Şimdilik bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kanala abone olup beni takip edip destek verirseniz de ayrıca memnun olurum.
Yok.
Piknik masası.
Ama böyle olmaz ki.
Nasıl olmalı?
Meyvesi nerede? Meyvesi.
Meyve su da masada dursun. Çileklerin de en tatlısını ben bir seçeyim oğluma. Çilek ister misin?
İsteyim. Şunu kim yiyecek?
İkimiz de yiyebiliriz.
Sen.
Bir, iki, üç.
Bir.
Çıkırt. <laughs>